Allah aşkına bu çocuk bir şey yaramadı demeyin. Kursa gitti. Simit sattı. Limonata sattı. Bulaşık yıkadı. Kafelerde balık temizledi. Bir boka yaradı demeyin. Bu çocuk her şey yaptı. Simit sattı, bulaşık yıkadı, kafelerde çalıştı, sanayiye girdi. Artık bitti tükendi artık. Hiçbir şey yapmayacağım. Rahatıma bakacağım, evdeyim. Telefonlarım kapalı, boşuna aramayın. Bu yürek yoruldu, canı sıkıldı. Artık kimseyi göresi yok. Bu garip yüreğin. Kimseyi göresi yok. Telefonlar açası yok. Bakası yok. Bilgileri olmasın. Beni aramayın, sormayın. Yeter ki beni serbest bırak. Yeter, bıktı bu yürek. Yeter, dayanamıyor artık. Kafası almıyor. Denizler beni anlatır. Yakomozo beni anlatır. Diyarbakır'daki dayılar beni anlatır. Adana'daki dayılar beni anlatır. Bu yürek yorgun, fakir yürek. Fakiri kim sever? Güldürmeyin Allah aşkına.